Gel başlatsana.
Şu an işiyorum.
Ne?
Dedim bu çocuğa kablosuz kulaklık aldırmayacaktınız.
Şaka gibi.
Diğeri kardı sanırım.
Long'ta bence.
Tamam, başla sen defuse'a. Çıkarsa ben onu anal fisting yaparım. Aa, atladı. Pite atladı şu an.
<laughs> Şu an minimap'ten izliyorum da çok zevkli. Rin tin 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 tin. İki tane top birbirini kovalıyordu gerçekten. Helal olsun.
Nereden öldün lan?
Benim ekranımda gözükmüyordu.
Eyvah.
Combacım bir saniye.
Buyur can. Müsaade sen.
Bir saniye bir ölüp gideceğim.
Kur abi. Mavi kimse kursun.
Kelciğim.
Oğlum smoke nasıl gitti lan oraya?
Söyleyeyim mi? Adam şey yapmasın.
Baba MVP'si ready to work almış.
MVP'si.
Bak burnunun üstündeki yara izine bakıyorum.
Adamsan vurursun lan. Hadi. Ha öyle vuramazsın işte.
41 saniyeden sonra vur.
O ne lan, herkes sniper aldı.
Çok ayıp değil mi ya?
Evet. Bizim son üçlü çok diğerlerine göre.
Oho! Mükemmel bir işbirliği.
Olmadı, takımları dengele.
Oho!
Aa. Oh, kedi öldü.
Ay.
Murat geldi.
Gel, geldi. Güzel.
Çok iyi lan.
AWP kalan.
Kalan AWP long'da. Bak buradan senin silahın gözüküyor.
Buradan senin silahın gözüküyor, evet.
Önemli değil.
Silahım gözükse ne olur dedi. Silahımdan daha uzun bir şey var dedi orada.
Hello there.
Tuşu kırdım amına koyayım. Z tuşu çıktı korkudan. Sağdaki kapının arkasında Murat. Heh, bak.
Nice. <laughs> Çok komik.
Aa, geç kaldım. Bunlar ne oğlum?
Ay.
Epilepsi uyarısı yapıyorum. Epilepsisi olanlar beni izlemesin.
Hadi herkes Negev mid'den tarıyoruz.
Ben M249 aldım ya. Neyse.
Hadi let's go.
Delisin.
Şey değiş, long'tan gelecekler.
Kimse geçmedi zaten.
Geçebilir miyim arkadaşlar?
Hayır.
Rica etsem geçebilir miyim?
Dur benim mermim bitti.
Gelmiyorlar. Hadi short'a gelin, short'a gelin. Aa burada burada.
Geldi geldi geldi.
Öldü. Short'a gelin, short'a gelin. Short'a böyle çıkıyoruz. Direkt koş abi. Oğlum M249 alan Keko kim? Comba. Yani gerçekten tam bir trollsün. Yani herkes Negev almış senin yüzünden.
Ya ne fark eder, aynı tüfek.
Bahtiyar hariç. Bahtiyar da şey
Yani Negev aldım da kurşunu bitti yani ne yapayım?
Ya sen ne demek Negev aldım da bitti ya? Aa bot var.
Ben <laughs> günaydın. Evet Baran.
Pit.
Baran öyle çıkma, Baran öyle çıkma.
Topuğundan vurdu adam.
Negev boy.
Hadi be.
Bahtiyar senin fotoğrafın niye el?
Niye peki olmasın?
Ben işte Death Note'u da çok iyi sanıyordum ama değilmiş falan diye bir şeyler diyordun da dün. O yüzden. dün değil, gün.
Yani bir şeyi iyi veya kötü yani çok iyi olmasına gerek yok şey yapmam için. Ne yapayım, Edward Elric'i mi koyayım?
Evet. Biraz Sevdiğin şeylerin arkasında dur.
Hayır. Yani ben gayet arkasında duruyorum. Sen durmuyorsun bu arada. One Piece'i iki şey söyledim hemen aslında doğru falan filan oldu.
Öyle sevdiğimiz her şeyin arkasında durmazsak
Ne alakası var?
Ben kendimi çok seviyorum.
Hayır. Hayır.
Nereden ateş etti lan o?
O neydi?
Görmüyor kimse.
O neydi? Ve önümde yaşandı her şey. Oha.
Gördün değil mi onu?
Aa.
Gördüm gördüm. Bu da unlucky oldu. Ben geleyim gideyim önden, dur sen.
Mide vurmuş olabilirim. Burayı pushlamasın.
Biraz sana vurmuş olabilirim ama.
Orayı pushluyorlar şu an.
Biraz mı?
Ya of. Kaç vurmuşum sana?
Kapı mı?
<laughs> Söylemeyeceğim kaç vurduğumu.
Kaç söyle.
66 vurmuşum.
Ya ama short pushladı.
Lan zaten 34 canım var ya.
B'ye girmişler bizim. Comba çok güzel flashlanacak. Sen ne yapıyorsun Baran? Sana da bir mermi. Alçak duvar. Sana da bir mermi. Alçak duvar. sana da.
Adam var orada, adam.
Ama adama da <laughs> hiçbir mermi adamı tutmasın.
Long pushluyor.
11 canım kaldı.
Upper mid'de ya. Kaçamadım.
Long'da var hala.
Gel bakma.
Evet. Bakmadığıma değdi Alp. 46 vurmuşum birine, birine 52 vurmuşum.
Bakma derken- Öl demedim ki ben sana.
Kardeşim arabanın içinden vurdu adam beni.
Arabanın içinden.
Al.
Aynı şeyi yaptı kele.
Bakma Alp. Ölürsün.
Alp birazcık daha yavaş o silahlı.
Senin acilen 5-7 oynamayı
Hayır.
Tutmuyor çünkü.
bırakman lazım.
Hayır.
Yani o oynamayı bırakman lazıma girersek pek çıkamayız o işin içinden takımda bence. Short girdi. Bu arada bombaya öleceğim büyük ihtimalle.
Adam ateş etmiyor, dans ediyor. Evet.
Comba da benim gibi.
Gerçekten. Oğlum şu 5-7'ları birazcık şey kullanın.
Kel koş, koş, boş ver, koş. Ölme, ölme,
kaç, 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 durma. Durma, Kaç.
oh. Bunu daha önce yaşamıştık, hatırlıyor musunuz?
Aynen,
tam olarak buraya takılmıştı.
Biri midde, diğeri de midde.
Ya.
Comba koş, longa koş. Ben arkandan flash atıyorum.
Kanka uzağım ama koşarım ya.
Longa yakın olan koşsun.
Koşuyorum ben.
O da beni görmüş olabilir.
İki bombaya öldüm ben. Hiç kimse ateş etmedi bana. Gerçekten.
Report Bahtiyar.
Bahtiyar hepimizi oraya soktu.
Ben de geldim farkındaysan bir yere kadar.
Bir yere
83 canım var.
Ne yaptı? Yürürken ayağını mı çarptın bir yere?
It's A.
Tamam, it's A de. Geçerken vurulacağız.
Söylüyor. It's A.
Adamlar geçti artık, neredesiniz amına koyduklarım gibi falan konuşuyor.
Mike Wazowski, go delete KS.
KS ne?
KS.
Fucking
I will delete your ass.
One kill.
One kill.
Monkey.
Kill.
Bu arada buna kick açarım bu arada. Kick.
O adam.
KS.
KS.
İyi, iyi turda kickledim bunlara.
Ben de ona... Oh. 425 damage yedim.
Kim kime vuruyor lan? Alp vuramadım adamı. Vurdum.
Paşabat da Alp'e vurdu. Baran da Paşabat'ı vurdu.
Şimdi Paşabat'ı o zaman.
Aynen Paşabat aynen.
Yolla Alp.
Kardeşim.
Alp yolla. Paşabat. Paşabat. Delete KS.
<laughs>
KS.
KS.
Yes.
Ay!
Evet, o iki elin bir tanesini verdik.
Ay!
Nice.